Ayşe, sen mahkemeye gelmese miydin acaba? Şimdi o mahkeme ortamı gergin olur, sıkılırsın. Gel ben seni eve bırakayım. Ne dersin?
Gelmek istiyorum.
Hayatım, şimdi orada Hüseyin'i göreceksin. Geçmişi hatırlayacaksın, gerileceksin. Ben senin için söylüyorum. Yanlış anlama beni.
Şimdiye kadar adaletsizliği gördüm. Artık adaleti görmek istiyorum.
Haklısın. Sen nasıl istersen öyle yapalım. O zaman adliyeye kadar gitmişken mahkemeden sonra bizim şu boşanma işleminin iptali için de başvuru yaparız.
Ona da gerek yok. Ne oldu ya? Niye durdun şimdi?
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet. Bebek bizi birbirimize bağlayacaktı. Hayata bağlayacaktı. Ama olmadı. O yüzden bizim aile olmamıza gerek yok artık.
Ya ne demek gerek yok aile olmamıza? Ne demek bebek bizi birbirimize bağlayacaktı olmadı? Bizi bebek birbirimize bağlamadı Ayşe. Bize bunu yapma. Tamam mı? Vur, kır, parçala, bağır, çağır, ne istiyorsan yap ama bunu bize yapma. Lütfen. Tamam haklısın, o gün aradığında açamadım telefonumu. O gün yanında olamadım, özür dilerim. Ama o Mirza denen adamın peşine düştüm ben.
Ben sana bebek diyorum, sen hala bana Mirza diyorsun ya.
Çünkü içimden bir ses o adamın sağlam papuç olmadığını söyledi bana. Ben de içimdeki sesi dinledim, gittim peşine, araştırdım onu.
Baha konusunda da benden şüphelenmiştin. Beni suçlamıştın. Ne oldu? Söyler misin?
Ayşe, ben sana bu konuda özür diledim. Tamam mı? Ama sen ne yapıyorsun? İlk kavgada yüzüme vuruyorsun. Hani affetmiştin, hani kapatmıştık konuyu? Bunu mu reva görüyorsun bize? Ben daha ne yapayım sana ya? Ne yapayım ben sana daha?
Ya özür diledin de ne oldu? Özür dileyen insan aynı hatayı tekrar yapmaz ya.
Ya ben hep hata yapıyorum öyle mi? Hep ben hata yapıyorum.
Sen burnunun dikine gidiyorsun sürekli. Senin sezgilerinmiş, doğrularınmış. Ya ben bebeğimi kaybetmişim. Benim için ne önemi var? Ben ölüyordum, ölüyordum. Beni Mirza kurtardı. Sezgilerin de bebeğimizi kaybedeceğini söyledi mi? Söyler misin?
Ayşe bak haksızlık ediyorsun bana. Tamam mı? Şu an bana haksızlık ediyorsun. Ben o Mirza'yı araştırdığım için...
Yeter artık, yeter. Duymak istemiyorum hiçbir şey ya. Yeter. Ya ben bebeğimi kaybettim. Bebeğimi kaybettim, anladın mı? Sen beni yalnız bıraktın, ben bebeğimi kaybettim. Benim için önemli olan sadece bu.
Ayşe, bak beni dinlemek zorundasın. Haksızlık ediyorsun bana, haksızsın.
Dinlemeyeceğim artık, yeter. Dinlemeyeceğim, bıktım. Ya lütfen artık çalıştır şu arabayı da gidelim mahkemeye. Adalet yerini bulsun. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Çok sıkıldım.
Peki Ayşe. Gidelim Ayşe, gidelim. Sen yine kes cezamı benim. Dinleme beni. Hemen beni harca. Gidelim.
Kurdu ayağın, tahtı otağın, ufku durağın bilesin Akkız. Yürüyesin.
Zamanı Tengri yaşar. Kişi oğlu ölmek için türemiştir.
Ölürse Kaya'nın Kağan olmasına babam izin vermez. Bilirsin değil mi?
Kimin Gökkan'ı olacağını Çin İmparatoruna soracak değiliz.
Elbet Kaya çok iyi bir kağan olacaktır.
Köyü er meydanında baş eğdiremeyiz ama hatun eteğinde diz çöktürebiliriz. Gök Kağanlığını biz yönetiriz.
Sen sanır mısın ki amcan Balamir Yabgu'nun bu tahtta gözü yok?
Atuga'nın aklı olsaydı ondan iyi bir kağan olurdu.
Aklı yok. Aklı olsa eli yok. Eli olsa ayağı yok. Benden Kaan olur, ondan Kaan olmaz.
Yayını ger, okunu at Akkız. Okun düştüğü yer yazgın olsun.
Destan yirmi üç Kasım Salı akşamı A T V'de başlıyor.